Merhaba, bugün sizlere Siemens KG56NLBF0N kodlu siyah cam buzdolabını tanıtacağım. Buzdolabımız ilk bakışta özel siyah ve kırılmaz cam yüzeyiyle dikkat çekiyor. Mutfağınıza şıklık katarken teknolojisiyle de konforu bulacağınız siyah cam kapaklı kombi model buzdolabımızı dilerseniz yakından inceleyelim. Ürünümüz kombi alttan buzluklu model olup net 508 litre hacme sahiptir. Kapı yönü değişebilen, gizli kulp ve geniş LCD ekrana sahip olan buzdolabımız size ekstra kullanım kolaylığı sağlamaktadır. Cam kapı üzerinde yer alan LCD ekran üzerinden dondurucu ve soğutucu ısı derecesini ayarlayabilir, uzun süreli evden ayrıldığınızda tatil modunu devreye sokabilirsiniz. Tatil modundayken cihazınızın dondurucu kısmı çalışmaya devam ederken soğutucu kısmı yarı performansla çalışarak elektrik tasarrufu yapmanızı sağlayacaktır. Soğutucu kısmında 400 litre, dondurucu kısmında ise 108 litre ile geniş bir kullanım sağlarken 42 desibellik ses seviyesiyle de sessiz bir kullanım konforu yaşayacaksınız. Sadece Siemens buzdolaplarında bulunan 3. sensörümüz sayesinde buzdolabımız içindeki ısı derecesi dışında bulunduğu ortamında ısısını ölçecektir. Bu sayede dış ortamdaki ısı değişikliğini algılayacak, buzdolabı içerisindeki ısıyı kontrol halinde tutarak değişimini önleyecek ve ürün tazeliklerini koruyacaktır. Soğutucu kısmının içerisinde bulunan sebze ve meyvelerin yer aldığı geniş hacimli ve raylı özel çekmecemizde hyperFresh Plus teknolojisi ile ürünlerinizin ihtiyaç duyduğu nem düzeyini ayarlayabilir. Bu sayede yiyeceklerinizin vitamin ve besleyici değerlerini koruyarak 3 haftaya kadar tazeliğini uzatabilirsiniz. Ayrıca hyperFresh Plus teknoloji çekmecemizin üzerinde yer alan iki ayrı bölümden oluşan ve bu sayede ürün ayrıştırmalarınızı daha rahat yapacağınız 0 dereceli bölmelerimizde et, balık ve şarküteri ürünlerinizi ihtiyacı olan soğukluk derecesine muhafaza edebilirsiniz. Dolabımızın içerisindeki AirFresh filtre özelliğiyle kokular birbirine karışmaz, dolap içine sürekli taze hava verir. Multi Airflow özelliği sayesinde de her rafa ayrı taze hava üfleyerek gıdalarınızın daha taze ve sağlıklı kalmasını sağlayacaktır.
Siemens, gelecek evinizde.